Herkese günaydın. Bugün yaşam standartları, gelir düzeyleri ne olursa olsun, yani orta derecede olmak koşuluyla herkesin yapabileceği ve herkesin alabileceği, zaman ayırabileceği birkaç günlük formül vermek koşuluyla hayatınızı daha sağlıklı, daha zinde ve daha yaşamı sever duruma sokmayı amaçlıyorum. Günde 8 bardak su içmek. Bu bir bardağın içerisine de eğer mümkünse her sabah bir yemek kaşığı sirkenin konulması. Günlük bir porsiyon lifli besin tüketmek. Yani havuç yenilebilir, ıspanak yenilebilir, pırasa yenilebilir, elma yenilebilir, maydanoz, biber ne olursa sebzelerin lifli olan kısımlarından bir porsiyon günlük. Günlük bir porsiyon kefir, kefir yoksa tarhana çorbası, tarhana çorbası yoksa yoğurt, yoğurt yoksa yine probiyotikli herhangi bir besin tüketilebilir. Günlük olarak 6000 ila 10.000 arasında, 10.000 adım arasında yürüyor olmuş olmak. Çünkü oturma metabolizmayı ve bir takım hastalıkları tetikleyen bir unsur. 6-7 saat uyku uyumak. Sonra basit şekerlerden özellikle kaçınmak. Yani bunlar nedir? Gofretler, çikolatalar, basit kremalı çikolatalar, üçü bir arada kahveler. Yani içerisine rafine edilmiş herhangi bir madde bulunduran bütün şekerlerden uzak durarak hayatınızı daha sağlıklı hale getirmeniz mümkün.